Bugün Mevlüt Kandili. Aslında Nisan ayında, baharda doğmuştur Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri. Tabiri caizse bahar çiçeği gibidir. Ama ve lakin Hicri yılı takip ettiğimizden dolayı Hicri yıl her yıl 10 gün değişerekten gidiyor. O yüzden değişerek gittiği için Mevlüt Kandili de böyle değişerekten gidiyor. Aslında Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri bir Nisan yağmurlarının yağdığı zamanda doğmuştu. O yüzden bu gece, yani Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin dünyayı teşrif ettiği gece Mevlid gecesi denmiş. O yüzden bu geceye Cenab-ı Hak yetiştirdiği için hamdü sena ediyoruz. Kim Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin doğumuna sevinirse, onun doğumuna sevinip de onun o sevinciyle herhangi bir şey yapsa amel noktasında Cenab-ı Hak onu emanını alır, Cenab-ı Hak onu kurtuluşunu alır, Cenab-ı Hak onu affı mağfiret eder. Çünkü peygamberin doğduğuna sevinmek, peygamberi sevmekle alakalıdır. O yüzden bir kimse bir kimseyi severse onun doğduğuna sevinir. Tabii o doğum günü kutlaması Avrupa'dakiler gibi İslam dünyasında pek bu böyle bir adet gelişmemiş. Ama ve lakin Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri kendi sağlığında kendisinin doğduğu gece olan olağanüstü olayları o doğduğu gece anarken sahabelere anlatırdı. Yani bakmayın bu yeni tip Vahabi selefilerine, hani Mevlüt Kandili yok diye bir terenenini tutturuyorlar ya. Oysa Hazreti Ebubekir Efendimiz de halifeliği döneminde Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin doğum gününde hayır hasenat yapar, insanları toplanan sahabelere Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin peygamberliğiyle alakalı, mucizeleriyle alakalı, aynı zamanda o doğduğu gece olan olağanüstü halleri anlatırdı. Bu ta Emevilere gelinceye kadar bu böyle devam etti. Sonra Emeviler ne yazık ki bu tip geceleri yasaklamaya başladılar.
Bunları yok etmeye çalıştılar. Sonra ta Selahaddin Eyyubi'den önceki sultana kadar böyle devam etti. Şimdi ismi aklıma gelmedi de o yüzden ondan önceki sultan olarak bahsediyorum. Ondan önceki sultan büyük yemekler verdi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin doğum günüyle alakalı. Biraz da böyle o güne kadar hani bu böyle çok önemsizleştirildiği için o tekrar bir önem kattı. Tabiri caizse binlerce hayvan kesti. Pilavlar yaptılar, aşureler yaptılar, tatlılar yaptılar ve Hz. Muhammed Mustafa'nın dünyayı şereflendirdiği günü olağanüstü bir şekilde andılar, yad ettiler. Mevlütler okudular, mevlüt okudular ve Kur'an-ı Kerimler okudular. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin mucizeleriyle alakalı hadis-i şerifleri okudular ve böylece bu topraklarda, yukarı Mezopotamya'da yine Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin doğum günü belki de tam manasıyla olmasa da yakışır bir vaziyette. Çünkü hiçbir şey ne yaparsanız yapın Hz. Muhammed Mustafa'ya yakıştı denilemez. O her zaman için her şeyin en iyisine ve en üstününe layıktır. Ama böyle kutlanmaya başladı ve bu yukarı Mezopotamya Müslümanları, yani biraz böyle tabirimi hoş görün, yukarı Mezopotamya deyince Türkler gelir akla, Kürtler gelir akla. Bu toprakların insanları tekrar Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin doğum gününü kutlamaya başladılar. Tabi bu son dönem Vahhabiler bundan rahatsız. Çünkü o Vahhabiler Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin kabrini de yıkacaklardı. Sahabelerin kabirlerini yıktıkları gibi, onların mezar taşlarını yok edip kırdıkları gibi, hatta bir tane sahabe mezarı bırakmadılar. Bir tane sahabe mezarının taşını bırakmadılar. En son Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin kabri şerifine geldiydi sıra. Bu Vahabiler orayı da yıkacaklardı da bütün Müslümanlar galeyana gelir, bizim devletimizi yıkarlar diye korktular, bundan vazgeçtiler. O yüzden şimdi aynı o Vahabi zihniyeti kandilleri yok saymaya çalışıyorlar ve kandillere bidat deyip kestirip atıyorlar. Ne bileyim işte kandil kutlayanlara değişik böyle tabiri caizse hakaretvari konuşuyorlar. Rabbim hepsini de hidayeti mümkün ise hidayet eylesin. Hidayeti mümkün değilse hepsini de kahrı perişan eylesin.
O yüzden Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin mübarek Mevlid kandilini, yani doğum gününü ve diğer kandilleri Allah izin verirse, Cenab-ı Hak sağlık afiyet verdiği müddetçe biz o günleri kutlamaya devam edeceğiz inşallah. Zaten daha önce söz vermiştiniz, bu konuda bir daha sizden söz almama gerek yok. İnsan unutursa unutulur. O yüzden unutanlardan olmayalım. İnşallah.